Oğlum yani çalmayayım diyeceğim solo çok kolay solosu var şarkının ya.
Rahat ol, rahat. Çok kasınca işte dediğim gibi.
Çok kolay bir solo.
Bazen basit şeyler zorlaşabiliyor. Çok uğraştım inan unutmak için seni. O gün sarıldığımızda söz verdiğin gibi. Son bir öpücük çok görmüştün bana. Biliyorum demiştin ben gideceğim. Bu sabah çok erken kalktım. Sevdiğin tatlıdan yaptım. Yerken onu tek başına sessiz sedasız ağladım. Kalktım bir çay demledim. Açtım bir film izledim. Zaman bir türlü geçmedi. Bütün evi temizledim. Sıkıldım kendimden, aptal mıyım? Neyim ben? Neyim var böyle, neden? Neden böyle oldu oğlum?
Ya oğlum sen ne yapıyorsun amına koyayım? Bana, bana bir söylesene ya.
Neden böyle?
<laughs> sen sen sen
Devam devam. <laughs> Tamam. Aptal mı? Dur. Sıkıldım kendimden, aptal mıyım? Neyim ben? Neyim var böyle, neden kurtulamıyorum senden?
Neyim var ki neden kurtulam? O günler.
Burada senden uzak sıyıldı şişeler her gün mutfakta. Tiksindim makyajdan, aynalarımı çöpe attım. Durmadan yedim, ev biraz kilo aldım. Geçmiyor günler burada senden uzak. Yığıldı şişeler.
Bu video gider kanala abi.
Gider mi?
Bu video kanala gider.
Peki Mar City mi geçer kanka, Real mi geçer?
Fatma Turgut da görseler ki ben daha sahneye çıkmıyorum, siz benim yerime çıkıyorsunuz bundan sonra bütün konserlerde.
Kim der oğlum?
Fatma Turgut. Ama şarkı onun değil işte, öyle bir.
Zaten zaten <laughs> çalıyorlar mı acaba?
Tabii var tabii ya.
Arkadaşlar sizi halı sahaya davet ediyorum. Bu arada detone olmama hiç gerek yoktu bu arada orada yani. Tamamen tercihti o kanka.
<laughs> Orada bittim ben.
Ha, o hata değildi bu arada, tercih.
<laughs> Orada koptum ben ya.
O hata değildi, tercihti kanka. Baya bilerekten öyle söyledim ya.
Ulan ne ben çalıyorum ne sen söylüyorsun ya. Acayip bir video. Ama bu videoyu da atacağız tabii ki.
Ya bu arada... Niye? Ya bu arada eğlenmek önemli. Zaten bunu kusursuz çalmak istesek çalarız yani. Öyle bir sıkıntımız yok bence. Değil mi kardeşim? <laughs>
Tabii tabii.
Evet, buradan Jude Bellingham'a selam. Arda Güler'in önünü kestiği için de biraz dargınız. Kolamı içtim bu arada. Yanılmıyorsam. Haksız mıyım?
Kapat abi.
Kolamı mı içtim?
Kapat abi.
Oğlum kolamı içmedim. <laughs> Doldururdum lan istesem.
Kapat abi.
Bak burada şişe var yani.
Tamam abi kapat hadi ya.
İçtin mi lan?
İçtim abi senin kolanı. Affet.